Yine ben o yirmi dört saatlik eğitimden e, dem vuraraktan bahsedeyim. E, haremle e, Enderun zaten birbirleriyle bir kapıyla e, açıklar. Akağalar Mescidi'nin arka tarafında hemen e, Enderun kapısından girdiğinizde, yani Bab-ı Saade kapısından girdiğinizde Topkapı Sarayı'nda sol taraftaki en köşede e, haremle Enderun'un irtibat kapısı e, mevcuttur. E, padişah e, Enderun'un bir parçası, Sultan Enderun'un bir parçası. Ayasofya ezanı okunup da Enderun'da iç ezan seslendirildikten sonra Akağalar Mescidi'nde Sultan mutlaka ve mutlaka olmak zorunda sabah namazında.
Hı hı.
Ve yedi yaşından büyük şehzadeleri de sabah namazında o mescitte olmak zorunda. Bu bir disiplin aynı zamanda. Ve şehzadeler de Enderun'un içerisinde bu eğitime tabi tutulan kimlikler ve kişilikler olmak durumundalar.
Hı hı.
Ancak son yüzyılın içerisinde belki de Enderun yerini diğer eğitim kurumlarına bıraktıktan sonra Şehzade Yan Mektebi adıyla yeni bir müessese teşkil ediliyor şehzadelerin eğitimi için.
Hı hı.
E, fakat klasik dönem diye tabir ettiğimiz bizim on beşinci, on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda şehzadeler de Enderun eğitimini alıyorlar. Almamaları söz konusu e, değil.
Hı hı.
E, olamaz da nihayetinde siz bu devleti oradaki gençlerle gelecekte beraber yöneteceksiniz. E, yöneteceğiniz kişiyi e, onlarla beraber e, hazırlamak durumundasınız.
Hı hı.
Onun bilincindeler.